Kar yağar bardan bardan kızlar, kar yağar bardan bardan. Ne gelen var ne giden kızlar, ne gelen var ne giden. Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz dün gece Erzurum'a müthiş kar yağdı. Hakikaten görüyorsunuz çam ağaçlarını, buraları görüyorsunuz. Biz de dedik ki programımıza bugün nereden başlayalım? Yoncalık'tan başlayalım bu sefer dedik. Ve ana sponsorumuz Düzgün Marketlere çok ama çok teşekkür ediyoruz. Düzgün Marketler Erzurum'un her yerinde. Dönerci Hacı Baba'da cağ kebap da var. Yemek çeşitleri var. Güler yüzlü personel var. Huzurlu bir iftar açmak isterseniz Dönerci Hacı Baba'ya gidin diyorum. Programımız Tansiyon. Nereden başlıyor? Yoncalık'tan diyoruz. Kardeş, yani böyle bir insan ne kırınca sevinir?
Evet. Hiç düşünemiyorum ha.
Vallahi.
He. Oruç, oruçluyuk ya.
Peki zühür ne demek?
Zühür sahur. Şimdi modern, modern şekli sahur.
Bitti bakın. He.
Erzurum şekli de zühür.
Selamünaleyküm yakışıklı.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Tansiyona yakalandınız bak arkadaş. Arkadaş, bir insan ne kırınca sevinir ya?
Ne kırınca sevinir.
He, bir insan ne kırınca sevinir?
Hiç düşünmedim bunun üzerine.
Vallahi süpersin ya. Peki dinin direği nedir?
Dinin direği nedir? Namazdır derler sanırım.
Sanırım.
Evet, namazdır derler. Dinin direği namazdır.
Namazdır.
Evet.
Ay senin Allah'ın çok teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Evet. Selamünaleyküm.
Hocam.
Kardeş Ankara'yla mı görüşürsen?
Aynen aynen.
Tamam. Güle güle kardeş. Selamünaleyküm.
Selam.
Ele derinlere dalmış gidisen. Tamam ya, anladık, iftara gidisen kardeş.
He abi buyur.
Kardeş, bir insan ne kırınca sevinir?
Ne abi?
Bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kılınca mı?
Ya kırınca kardeş, Allah Allah.
Ha, tam namaz.
La ilahe illallah Muhammed. Tam oruç tutmuş ha, maşallah süper.
Anlayamadım.
Kırınca, kırınca.
Kırınca.
He, ne kırınca?
Neyi kırınca sevinir?
He, neyi kırınca sevinir?
Neyi kırınca de?
Aha ben de gel. Gelen böyle gel.
Nefsini kırınca.
Neyi?
Nefsini.
Nefsini kırınca. Çok abi, on puan. Doğru cevap değil ama sorun değil. Peki abi, dinin direği nedir?
Tamam eyvallah. Namaz.
Süper ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ağabeyim, zühür ne demek?
Zöhür, zöhre kalkıp
Bir dakika. Zöhür ne demek arkadaş?
Bilmiyorum.
Bak şimdi öğren.
Zöhür yat, teravihden sonra yatıp tekrar kalkıp bir de ev halkıyla sa ev halkıyla sahur etmektir.
Sahura kalkınca. Ya süpersin ağabey. Vallahi senin canın yemişim. Çarşıda mum bitmiş, korun talaşınaydı.
Evet.
Bilemedi. Bak hanımefendi bilecek.
Hemen sorun.
Süpersin ya. Vallahi al mikrofon sende olsun, arkadaşına da sorak.
Evet.
Gel, o da gelsin.
Gelin.
Gel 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 gel. Gel ağabey bak şimdi bak.
Ha, öyle ne?
Hanımefendi, çarşıda mum bitmiş, korun talaşınaydı.
Evet.
Ne demek istemiş bu atasözü?
Evet. Ben Erzurumlu değilim.
Ha, Erzurumlu değil misin?
Evet, değilim.
Tamam, olsun, önemli değil. Dinin direği nedir?
Dinin direği
Evet, nedir?
ibadettir.
Harika, süper. Mantıklı ama doğru cevap değil.
Neydi?
Bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kırınca sevinir.
Evet.
Kalp kırınca. Kötü insanlar ama.
Ha, kötü insanların kalbini kırınca sevinir. Öyle mi diyelim mi?
Hayır, kötü insanlar kalp kırınca sevinir.
Ha, kötü insanlar bu. Mantıklı bir cevap. Aslında doğru değil ama sana helal olsun. Bu beyefendine sana bir iftarlık vereceğim o zaman.
Teşekkürler.
Şimdi şöyle yap. Sen benim muhabirim olur musun ya?
Ne zaman?
Aa, şimdi
Şu an olamam.
olamazsın. Beyefendi bu senin iftarlığın. Lütfen alır mısın? Düzgün marketlerden. Aha, ablası bu da senin olsun. Ya, nerelisin sen?
Teşekkürler. Ben e, Trabzonluyum.
Trabzon altmış bir. E, Trabzon bizim ya, burada şampiyon olacağız ya yakında. Bordo Mavi.
Zaten şampiyonuz her zaman.
Yani işte olacağız, garantileyeceğiz onu demek istiyorum.
Evet.
Burada Trabzon'da selam gönderiyorum. Efendim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş neydi sen? Oh, aha benim Erzurum türküsü söyleyecek adamını buldum kardeş.
Allah senden razı olsun. Aha. Ne türküsü ben ağabeyi bilmiyorum.
Kardeş. Zühür ne demek?
Zöhür Ramazan'ın güzelliği demek.
Heh. Hele gel ağabeyim.
Gel gel gel.
Babası Vahdettin Baba.
Kar Vahdettin babam.
He, he, babaların tüm babası.
Erzurum'un en güzel insanı.
En Vahdettin baba gel o zaman yanıma. Sen yaradana kurban olmuşam.
Oy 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 oy.
Kurban
Bunu
Nasılsın
olayım Allah'a.
sevmeyen yok.
Vahdettin abi, iyi misin?
Allah senden razı olsun.
Oğul uşak herkes eyler.
Çok şükür.
Zühür, zühür ne demek?
Bir sonraki günün Ramazan'ını tutmak için niyetten bir vakit, niyet vakti.
Bu da bilemedi.
Zöhre kalkıp niyet edeceksin abi, nasıl da başka?
Ha. Tamam işte zühür, zühür, zühüre kalkmak.
E, zür zürdür zaten, ismi odur.
Biz de niyet vakti diyoruz ya.
Başka <laughs>
Öyle mi dedin?
Ha tabii öyle dedik.
başkası zür yok.
Ya buna da beni tuş ettiler ya. Sizi verene kurban olayım.
Aa, Allah.
Ya kardeş ben öyle zannettim vallahi.
<laughs> Valla ben de yok, başka zür mü var?
Bir sonraki orucu tutabilmek için o gece niyetlenmekle gerekir.
Ya tam yok, yok, zür zaten ismi üstünde, zür zürdür.
Ona sahur diyoruz. Evet. Evet.
Başka zür var mı ya?
Peki abi muhatol ne demek?
Muhat, muhatap mı?
Muhatol, muhatol.
Kendine muhatap.
Muhatap sahip ol muhatap.
Sahip.
Ha.
Kendine mı muhatap?
Bak gördün mü? Peki kız zirik.
Sen de kızılıklara gelesin.
Kızırık oldum. Aa, yandım kızırık.
Bir şekilde olmaz.
Kardeş uğurlar olsun. Yardım edin mi? Canınızı yiyeyim.
Yok yok, sağ ol abi, sağ ol, sağ ol abi.
Valla kardeş dur. Nereye gidiyorsunuz kardeş? Nereye gidiyorsunuz?
Türkçe bilmiyoruz abi biz, yabancı.
Türkçe bilmiyor musunuz?
Yok bilmiyorum.
Hadi ben, ben bilirim.
Kurmancı haberdi, kurmancı.
Valla gel kardeş gel.
Ha.
Ha, bak, ha, ha, bak. <laughs> Hadi beraber götürün. Bir gidin hadi. Öyle değil. Kardeş çuvalınızı taşıttırdınız beleş.
Abi ya canın sağ olsun ya.
He? Senin de canın sağ olsun. Nerelisin kardeş?
Eyvallah, Afganistanlıyız abi.
Afgan, Afganistan'a selam gönderiyoruz.
Evet. Selam olsun abi.
Burada mı duruyorsunuz kardeş?
Ha ha buradayız abi.
Ne iş yapıyorsunuz?
Biz çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Bu ne götürürdünüz?
Bunu sobaya yakmaya için götürüyoruz.
Ha bakın kardeş.
Ha abi, havalı su.
Ramazanların nasıl, değil mi?
Aha, iyiyiz o.
Ramazan'ı sevir misin?
Abi ya seviyoruz seviyoruz.
Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır.
Ha abi ya.
Dilo dilo yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır. Dilo dilo yaylalar, sen getle ablan gelsin.
Diloy diloy yaylalar.
Yaylalar yaylalar.
Yaylalar yaylalar. Abi ben.
Kardeş teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Hemen gidiyor musun başkanım? Ya ben de gelsem mi? Merhabalar. Merhaba Allah. Benim izleyicilerim de buradalar vallahi. Hanımefendiler merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Bir insan ne, ne kırınca sevinir?
Ne kırınca Ne kırınca?
Evet, ne kırınca?
Ceviz. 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 Ceviz.
Ceviz, süper.
Fındık. Aa, aklıma gelmedi.
Fındık, siz? Aklınıza gelmedi sizce?
Kınadaki testi olabilir. Bilemiyorum.
Vallahi süpersiniz ya.
Evlenmeyi düşünüyorum.
Peki Erzurumlu musunuz?
Ben değilim.
Değilsiniz.
Ben Karamanlıyım, yetmiş.
Karaman yetmiş. Plaka.
Karslıyım. Karslıyım.
Kars otuz altı.
Erzurum.
Erzurum yirmi beş. Ne kadar güzel. Şey, zöhür ne demek bilir misin zöhür?
Kış, kış mıydı? Sahur, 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 sahur.
Zöhür. Zöhür. Süper ya. Vallahi bak bildim.
Ya, ya. Cağ kebap ya. Evet.
<laughs>
<laughs> Cağ kebap kazandın mı?
Harika. Peki. Çarşıda mum bitmiş, korun talaşınaydı.
Korun çarşıda.
Çarşıda mum bitmiş, korun talaşınaydı.
Mum bitmiş, korun talaşınaydı. Evet, korun.
Ne?
Tamam işte. <laughs>
O da güzel. Peki dinin direği nedir?
Namaz.
Namaz. İnsanlar yarı yolda koymaz. Başkanım biz döneceğim mi bu tarafa yoksa? Ay tamam iyi. Böyle devam edelim. Hanımefendiler merhabalar. Aha, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyi.
Memleket?
Sivas.
Sivas. elli sekiz. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Dağlar.
Vay be. Araba saldır kardeş, ben neydim? Oh, Sivas'ın neyi meşhur?
Madıma, köftesi, kangalı.
Oo süper.
Ağrı.
Ağrı sıfır dört. Ağrı dağın eteği. Değil mi? Öyle bir türküsü var mı?
Var var.
Nasılsınız, iyi misiniz? Burada okuyorsunuz.
İyi, teşekkür ederim. Evet.
Ramazan aranız iyi.
İyi, çok şükür.
Peki dinin direği nedir sizce?
İman. Namaz. Namaz.
Namaz.
Kalpsizler kalp kırınca sevinir.
Vay be, kalpsizler kalp kırınca sevinir.
Erzurumlar kıtlama şeker kırınca seviniyorlar. Tabii.
Erzurum lehçesini öğrendiniz.
Hmm. Nereye gidirsen.
Neden?
<laughs> Nereye gidirsen.
Nereye gitsen kardeş?
Gidirsen bir de.
Ha?
Nereye gidirsen bir de.
Süper. Siz?
Ben de gidirsen çok dikkatimi çekiyor.
Başka aklına ne geliyor böyle?
Dadaş mısın?
Dadaş mısın kardeş? <laughs> Öyle mi? Efendim teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun. Selamun aleyküm efendim.
Aleykümselam dadaş.
Efendim bak gördün mü kardeş? Zühür ne demek ağabey?
Sor. Ramazan'da gece yiyilen yemek.
Heh. Peki kızırık?
Kızırık yanan kartol.
Vay be. Fısılır?
Tısılırda tandırdan tüten isin adı tısık.
Vallahi süpersin abi. Peki muhatol?
Sahip oldum.
Bak Erzurum diyoruz ya. Onları soruyorum ha. Sahip ol demek. Bak hepsini bildi ağabeyim. Bir tane daha başka bir şey soracağım. Abi çarşıda mum bitmiş, korun talaşınaydı. Ne demek istemiş Atatürk?
Aldırış etmeme, aldırış etmiyor hiçbir şeye. Yani e, kor, mu, muma ihtiyacı yok kendinin. Işığa ihtiyacı yok zaten kor.
Heh, bravo. Doğru cevap. Bak doğru cevap hanımefendi. Bildi vallahi. Abi bir tane daha sorayım mı?
Zor.
Senin canın yiyeyim. Bir insan ne kırınca sevinir?
Vallahi kırılan şeye bağlı yani.
Ama işte bir
Soru şifreli soru. Mesela neyi kırıyor? Kalp kırar, ceviz kırar, fındık kırar, bir şeyler kırar yani.
Ya abi sen de kelime dağarcığın ne kadar geniş.
Sen, ha,
Senin canın yiyeyim kardeş, dadaş.
ha.
Ne?
Aslında odun.
Odun kırarsa.
Evet. Yakacak sonuçta.
Mantıklı düşünüyorsun yani.
Fakir fukara için mantıklı.
Şu hanımefendi bir sor. Hanımefendi sizce ne kırınca insan sevinir?
Ön yargılarını bence.
Ön yargılarını. Süpersin vallahi. Memleket Erzurum mu?
Kars.
Nereli?
Sarıkamış. Kars Sarıkamış.
Kayseri otuz sekiz. Kars.
Evet.
Kars Sarıkamış kayak yapmaya gideceğim inşallah.
<laughs> İnşallah.
Efendim teşekkür ediyoruz. Doğru cevap rekor kırarsa sevinir. Allah kolaylık versin.
Amin, hepimiz hepimiz.
Zühür ne demek kardeş?
Zühür abi orucu tutmanın vakti ge- gelmek demektir.
Ya süpersin.
He.
Bir insan ne kırınca sevinir kardeş?
Nasıl abi?
Bir insan ne kırınca sevinir?
Mutlu olsun yeter.
Mutlu. Sen türkü söyle kardeş.
He. Çağırın anam gelsin.
Can!
Derdime, derdime yanarım gelsin, yanarım gelsin.
Kardeş Allah senden razı olsun.
Baba senden de.
Şey duydun mu hiç? Dönerci Hacı Baba.
He, duydum.
Nerede? Çat yolunda mı?
Çat yolunda var, bir de şeyde var.
Heh, bravo.
Bu emniyetin yukarısında.
İşte o dönerci baba.
He.
Ona buradan selam gönderiyoruz.
Aleykümselam.
Düzgün marketleri biliyorsun.
He.
Dur o zaman sana bir tane düzgün marketten iftarlık verip kardeş.
Senin canın.
Ah.
Eyvallah. Baba sıkıntı yok.
Tebessüm et yeter.
Canı yemiş. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Amin.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Efendim?
Bir insan ne kırınca sevinir?
Kalp kır- ne kırınca sevinir.
Ama kalp kırmasın.
Ha, pardon.
<laughs> Canın yerim. İftar saati ya kardeş.
Ha, yani.
Otobüs mü geldi kardeş? Tamam, sıkıntı yok. Aa, otobüs gelmiş. Efendim bir insan ne kırınca sevinir? Ne kırınca sevinir?
Bilmiyorum.
Canın sağ olsun, sıkıntı yok. Ağabey selamun aleyküm. Bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kırınca sevinir.
Sevinir.
Ne kırınca. Bilemedim. Ne kırınca.
Dinin direği nedir abi?
Dinin zey namaz.
Süpersin. Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim. Bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kırılınca sevilir.
Kırınca, kırınca. Kırarsa sevinir.
Abi ben bu dünyada...
Onu geçtik, boş ver. Zühür ne demek abi?
Dur. Sahur demek abi.
Mukat ol.
Kendinden dikkat et.
Bak nasıl bunları bilirsen.
Abi bunu ilkine de bir yorum yapabilir miyim?
Tabii yap.
Şimdi insan neydi abi, bir daha soruyu alabilir miyim?
Hangisi?
Bir insan.
Ne kırarsa sevinir. Ne kırınca sevinir.
Vallahi abi ben ona bir yorum yapamıyorum.
Zühür ne demek?
Zöhür demek ibadet demek.
Zühür.
Evet, zöhür.
Zühür.
Ramazan'ın
Evet. Senin canın tam oruç tutmuşsun ha.
geleni
Muhatol ne demek?
ne? Ne? Muhatol.
Muhatol.
Muhatol bilmiyorum ya.
Kızdırık.
Kızdırık ne? Kızdırık.
Kızdırık.
Kızdırık. Ya sen ile sorular soruyorsun şimdi. Onun zamanında benden geç hadi.
<laughs> Uğurlar olsun abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir insan ne kırınca sevinir?
Aleykümselam arkadaş. Bir insan ne kırınca mı sevinir?
He.
He. Kalp kırınca sevilmeyeceği malum da. He, ne kırınca sevinir? Kaptan. Ne Deni, gemi kaptanıdır arkadaşımız.
Gemi kaptanı görüşürüz.
Gemi kaptanı selamun aleyküm.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi öyle bir soru sorduk. Dinin direği nedir abi?
İman.
Namaz dinin direğidir.
Süper.
Evet.
Ha, harikasınız. on üzerinden yirmi beş puan. Hadi eyvallah.
Tamam hadi güle güle.
Tamam.
Allah'a emanet. Bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kırınca mı?
He, bir insan ne kırınca sevinir?
Kırınca.
Kırınca. Onu geçtik.
Geç.
Peki. Kollikler ne demek?
Fırlatmak.
Muhatol.
Sahip ol.
Zöhür.
Sahur.
Abi harika gidiyor. Bak ağabey bildi ne?
Bir şey daha.
Heh, bir dakika ağabey. Heh, buyur abi.
İçimize kalbimize iftar saatinde şu geldi.
Evet.
Şeytanın bacağını kırınca sevinirsin.
Kırınca sevinir.
Vay be, süpersiniz abi. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar olsun inşallah.
Allah'a emanet. Rekor kırınca sevinir.
Güle güle. Re-
Evet, evet. Rekor.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Hadi.
<laughs> Ha, teşekkür ederim. Size çok kolay bir soru.
Teşekkür ederim abi, sizler nasılsınız?
Bir insan ne kırınca sevinir?
Ka e,
Kalp değil.
kalp değil, ben de kalbe gittim de.
<laughs> O zaman cezaya bindir.
Pas geçelim.
Hemen bir ilahi alalım sizden.
Evet, olur abi.
Buyurun, mikrofonu size veriyorum. Hadi bakalım.
Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem sana sın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Bir dem beş redden doğar, hoş ile bostan olur.
Vallahi helal olsun.
Teşekkür ediyorum abi.
Eminim onlar da izliyorlar, seni alkışlıyorlar.
İnşallah. Teşekkür ederim abi.
Sen mı söylemek istiyorsun?
Yo, ben bile başka zaman.
<laughs> Evet.
Oruçum ya abi, o yüzden.
O zaman sana ben bir iftarlık vereyim kardeş.
Oruç olmasam.
Balon vereyim şişir he.
Balon ver, ver balon şişirdim abi.
Bir dakika, yok yok. Çikolata vereyim ye.
Aa, teşekkürler.
Düzgün marketten. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi, görüşürüz.
Allah senden razı olsun.
Amin abi, görüşürüz. Allah'a emanet.
Tansiyon bütün hızıyla andırmasın.
Devam ediyor.
Amin, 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 amin.
Efendim, bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kırınca sevinir, rekor kırınca sevinir.
Ya on üzerinden yirmi beş puana. Harikasın vallahi, rekor. İlk defa doğru cevap. İzlediniz değil mi? Peki efendim.
Can.
Dinin direği nedir?
Namazdır, öyle demişler.
Süpersin.
Zöhür ne demek?
Zöhür ne demek? Vallahi zöhürü bilmiyorum ama yani zöhür diye bir şey yok. Sahur olsaydı olurdu da.
Tamam sahur işte ama Erzurum'da eskiden ne dermişler?
Zöhür diyoruz da biz.
Zöhüre diyor. Ha, bak.
He, biz zöhüre kalkırık da şey.
Ay kendin ne diyormuşsun bak zöhürde abi.
E da bizim şivamız o Salih abi.
Ne?
Şöyle diyeyim sana. İşte ee, oruca hazırlık diyor.
Ay sen nereden? Rekoru bildin ya hani.
Ha, balon mu verecek? <laughs> Takip edilen bu arada seni.
Yok. Evet izle, sevgili izleyenler gördünüz mü?
Sürekli sürekli takipteyim seni.
Abi balon vermeyeceğim.
YouTube kanalında.
Dur sana ben bir çikolata vereyim de.
YouTube kanalında takip ediyoruz. Bu arada takdir ediyorum sizi.
İftarlık. Aha bir tane kalmış Süleyman vallahi. Bu da senin.
Tamam yoksa ver çocuklar. Vallahi vallahi.
Hayır. Hayır. Bu da senin zaten hakkın.
<laughs> Tamam.
Sen iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bir insan ne kırınca sevinir?
Ne kırınca sevinir?
Memleket neresi?
Kars.
Kars otuz altı.
Aynen.
Kars'a selamlarımı gönderirim. Hangi saatte çay içilmez?
Hangi saatte çay içilmez? Vallahi şu an oruçluyum, kafam çalışmıyor fazla.
Mesela. Ay canım, teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Kars'a selamlar. İyi günler. Merhaba hanımefendiler. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Amaç tebessüm edebilmek. Bir insan ne kırınca sevinir?
Bir insan neyi kırınca sevinir?
Bravo. Benden iyi sordu vallahi soruyu. Süpersin.
Kalp.
Yok, kalbi kırmaz. <laughs> Tabii o espriydi.
<laughs> Aynen.
Aynen. Peki hangi saatte çay içilmez?
Neyi kırınca?
Memleket neresi?
Erzurum.
Erzurum. O zaman Erzurum'da soralım. Zöhür du- duydun mu zöhür?
Sahur.
Süpersin. Muhat ol. Muhat ol.
Ee, yani muhat ol şey. Haberdar ol.
Heh, sahip ol. Sahip ol.
Aynen, sahip ol.
Kızdirik.
Bilmiyorum.
Rapata.
Onu da bilmiyorum.
Merdene.
Onu da bilmiyorum.
Helal olsun sana. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
İyi günler dilerim. Allah razı olsun.
Sağ olun, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. İyi Evet sevgili izleyenler, yavaş yavaş programımızın sonuna geldik. Öncelikle bize katkılarıyla, desteğiyle güç veren ana sponsorumuz Düzgün Marketlere çok teşekkür ediyoruz. Dönerci Hacı Baba Çat yolunda, onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve hakikaten bu programımızda onların büyük katkıları var. Onlara çok teşekkür ediyoruz. E, siz de inşallah beğendiniz. Program nasıl gidiyor? Lütfen yorumlarınızı YouTube üzerinden de diğer sosyal medya hesaplarımızdan da yapın. Biz de görelim, biz de size selam verelim. Oradan en azından birbirimizi hatırlamış olalım. Öyle değil mi? Sizlerden ricam abone yapın ve ayrıca da bizi takip edin diyoruz. Siz mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz. Ve tansiyon bugünlük de bu kadar olsun diyoruz. Yarın görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık.